Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Berkay ile birlikte şişe çevirme challenge'ı yapacağız. Bakalım Berkay mı daha çok şişeleri masanın üzerinde durutabilecek yoksa ben mi? Başlayalım Berkay. Şöyle yapalım. Önce küçükten başlayalım. üç tane sen çevir, üç tane ben çevireyim. Tamam mı? Ondan sonra kaçar tur yapalım? Üçer tur yapalım.
Beş.
Yok, üçer tur olsun. Yani üçer adetten üçer tur. Sonra büyük şişelere geçelim. Tamam mı? Üçer, üçer adetten üçer tur da bundan olsun.
İlk bundan dörde.
Tamam mı?
Dörde.
Ha?
Dört.
Tamam. Önce küçükle başlayalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Şunları ben yere indireyim. Hadi.
Başla bakalım. Bir. Uçtu. Al da gel. Uçtu Berkay. Ya dikkat at biraz da masanın üzerine böyle şıp diye vursun ya. Puh, iki. Şansını kaybediyor Berkay. Üç. Ters döndü. Sıra kimde? Bende. Bak bakalım. Bak bakalım. Allah! Niye geriye gidiyor bu? Niye, niye geriye doğru düşüyor? Ben de bilmiyorum. Lan biz bu haltı yiyemeyeceğiz. <laughs> Ay! Hadi. İkinci turla. Al boyun. Kasıyorum kendim Berkay. Lan nereye atıyor? Tepeme at. İki, iki, arkaya değil ileri at. Üç olmadı. Al da gel. Sıra kimde? Bende. Dur. Yok yok daha. Kaç tur dedik?
Yaptık iki.
Tamam üç yaptık ama e, üç tur. Üç çevirme. Üç tur mu dedik? Bilmiyorum ama üç tur olsun işte. Be.
Üç mü oldu?
İki oldu şimdi senin. Tamam.
Ee, şuraya geldi, oradan gitti.
Dur şimdi bir dakika. Lan hakikaten bu böyle heyecan verici gibi bir şey ya. Bir dakika. Bir durtursam ne olur biliyor musun? Çok güzel hareketler çıkıyor bak. Dur şimdi sıra sende. Sen, hayır daha geçmedim. Bir tur daha. Üç tane. Tamam mı? Ondan sonra büyüye geçelim. Nasıl oldu bu? Hadi. Bir. Bir, hadi. İki. Lan böyle durutmuyor. Böyle durursan ne olur biliyor musun? Mucize olur mucize. Dur. Şimdi üçlük sıra bende. Ay. Dengeyi mi ayarlayamıyoruz biz ya? Allah. Dur. Hadi lan bir tane lan bir tane lan. Bu olmadı. Şimdi büyükler alalım. Hangisini alıyorsun? Bir dakika, bir dakika dur.
Biraz küçük.
Hangisini alacaksın? Onu mu alacaksın? Tamam onu al hadi. Hadi atabilecek misin onu? Bir. Bir de sıfır. Tamam mı? Lan bir tane at Allah'ın rızası için lan bir tane lan. Berkay oğlum masanın üzerine lan. İki. Onu saymadık hadi onu saymıyorum lan. Aa, üç. Geliyordu duruyordu. Ya gelmeseydi işte oraya ne güzel olurdu. Abi hayret bir şey ya. Dur. Zevkliymiş ama değil mi?
Benim de gelmem gelse şişeden mi?
Ay iki.
Berkay dur, bunu kesin yapmamız lazım. Lan nasıl geriye düştün sen oradan, ben onu anlamadım ya. At. Geriye gidiyordu, bitiriyordu ama bak. İki. Olmadı. Üç. Berkay bir tane ben bununla deneyeceğim. Tamam mı? Bak bununla deneyeceğim.
Ama şey demeye, demeye, demeye.
Bununla deneyeceğim ben, olsun. Bir.
Ben bir şey de ben...
Bir. Bak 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 bak. Bak.
Ne oldu bu?
At at. Al da gel oğlum. Onu mu atacağım ben lan? Ver. Ver. Gel şöyle sıra mıra falan kalmadı. Bak şimdi. Vallahi duruyordu lan. Bir dur, sıraya bindirelim ya hadi. Bir. Allah durdu düştü. İki. Üç. Vallahi olmuyor lan. Lan niye olmuyor, ben onu anlamıyorum yani ya. Sen niye öyle atıyorsun? Hadi hadi çabuk. Attım. Bir. Hadi ben aldım. Hadi. İki. Lan bir kere durut lan. Rezil oluyoruz millete. Gel. Bak. Bir kere lan, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere. Bir kere. Bir. Vallahi millet var ya bize. Lan bunlar ne kadar... Ay! Duruttum ver. Dur dur. Bir dakika bir dakika. Bir tane daha. Ama bir hakkım daha var. Oğlum bir hakkım daha var lan dur. Bir hakkım daha var. Bak şimdi bak. Bak. Şöyle mi yapıyorlar? Hadi. Ben duruttum ben. Oturdu düştü. Gördün mü? Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Hadi. Berkay bak şöyle yapacağız. Tamam mı? Dur. En son arkadaşlar şu küçükten de bir durutalım. Büyüğün şeyine baktık. Hadi bakalım Berkay. Sırayla. Birer tane birer tane birer tane. Bak. Olmadı. Hadi çabuk hemen. Bir, bir tane durut ya.
Baba, baba, oraya
Hadi hadi hadi. Hadi. Masanın üzerine, masanın. Al hadi. Çabuk masanın üzerine. Ha, at hadi. Ha, ben de. Ha, dur. Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bak şimdi bak bak. Bir tane. Hadi çabuk at ama çabuk. Çabuk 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 çabuk. Lan oğlum masanın dışına niye atıyorsun lan? Ver. Durabilirdi de müdahale ettim. Bak.
Neyse arkadaşlar. Bu oyunun vallahi soru gelmez. At at da bitmez. Ama Şunu iki sefer duruttum ya. Gerçekten insan böyle zevk duyuyor <laughs> durduğu zaman.
Teşekkür ederim.
Berkay dur da bak. Daha sonra oynayalım bunları, tamam mı? Arkadaşlara veda edelim. Başka bir oyunda yine oynarız. Challenge challenge seninle bir şeyler yaparız. Tamam mı? Arkadaşlara bay bay et. Ben de videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar. Gerçekten zevkli ve insanı böyle tutkulu, yani tutkusuna çekebilecek bir challenge türü şişe çevirmece. Ben gerçekten zevk aldım ama siz de deneyin mutlaka, denemeyenleriniz varsa. Bu videomuza bol bol like bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.